altmış saniyede E M A iki yüz, piyasanın dedesi, herkes ona bakar. E M A iki yüz uzun vadeli trendin en güçlü pusulasıdır. Fiyat bu çizginin üzerinde seyrettiğinde piyasanın yönü yukarıdır, güven hakimdir ve boğalar sahnede kalır. Altına indiğinde ise ayılar devreye girer, panik başlar ve büyük oyuncular bile alarm moduna geçer. Çünkü E M A iki yüz sadece bireysel yatırımcıların değil, fonların, kurumların ve bankaların da radarındadır. Bu seviye kırıldığında bazen aylar değil, yıllar sürecek trend değişimleri yaşanabilir. O yüzden kısa vadeli gürültüye aldanma. E M A iki yüz sana ana resmi tokat gibi gösterir. Çizginin üzerinde kalıcılık boğaların gücünü kanıtlar. Altına sarkma ise trendin zayıfladığını yüksek sesle haykırır. Kısacası E M A iki yüz piyasanın yol ayrımıdır. Kaydet, lazım olduğunda aç bak, yoksa ben görmedim deme.